Selam arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir pasta yapacağız. Bulut pastası. Şimdi hemen sizlere malzemelerimi sayayım ve birlikte yapmaya başlayalım. 4 tane yumurtamız var. Onu kabımıza alıyoruz. Bir bardak şekerimiz var arkadaşlar. Onu da ilave ediyoruz. Çırpmadan önce hemen söyleyeyim. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağım var. 1 su bardağı sütüm var. 2 su bardağı unum var. 1 vanilin ve 1 kabartma tozum var arkadaşlar. Diğer duranlar da üzerindeki sosu için olacak. Onları tekrar söyleyeceğim size. Şimdi hemen kek malzemesini çırpalım. Bir pandispanya keki elde edeceğiz. Yumurtalarımızı kabarttık arkadaşlar. Şimdi içerisine hemen bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Dikdörtgen bir borcama yapacağım. Tepsinizi de yağlayın bu arada. Yağımızı da sütümüzü de çırptık. Şimdi mikseri kenara koydum arkadaşlar. Telle çırpacağım gerisini. Kabarmasını söndürmemek için. Unumu ilave ediyorum. 2 su bardağı unumuz var. 1 vanilin ve bir kabartma tozu. Şimdi bunu karıştıracağız. Fazla söndürmeden iyice ununu karıştırın. Şöyle kıvamı bu şekilde. Dikdörtgen yağladığım tepsiye hemen hazırladığımız pandispanya kekinin harcını boca ediyorum arkadaşlar.
180 derece fırında kızarana kadar pişireceğiz. Kekimiz pişene kadar hemen biz de sosunu hazırlayalım. O da soğusun arkadaşlar. 6 su bardağı sütümüz var. 1 litreyi boşaltalım. 5 bardağa tekabül ettiği için bir bardak ekstradan bırakacağız. Yumuşak kıvamlı bir sos. 6 bardak süt. Sütümüzün içerisine 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Bir yumurtamız var, onu ilave ediyoruz. Yumurtam dağıldı bu arada. 3 yemek kaşığı nişastam var. 3 yemek kaşığı da unumuz var. Karıştırarak iyice hepsini karıştırdıktan sonra ocakta bunu kaynatacağım arkadaşlar. Soğuduktan sonra da içerisine bir paket krem şanti ilave edeceğiz. Bu arada sütüm burada duruyor çünkü kekim soğuduktan sonra üzerine 1,5 su bardağı süt ilave edeceğiz. Bunu ocağa alayım. Muhallebim de kaynamak üzere ocakta. Hemen bir taşım kaynadı mı kapatıp soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Daha sonra krem şanti ile birlikte çırpacağız, biraz soğusun. Soğuyan kekimizin üzerine 1,5 su bardağı kadar da süt bırakıyoruz arkadaşlar. Kekinizin iyice soğuduğundan emin olun. Bu şekilde birkaç çatal deliği zaten yapmıştım. Bunu da tamamen emecek.
Kekimi kenara alıyorum. Muhallebimiz burada arkadaşlar. Şimdi soğumuş mu diye bakıyorum. Onu bir paket krem şanti döküp çırpacağız arkadaşlar. İyice bunu da soğuduğundan emin olun. Soğuyan muhallebimize de şimdi arkadaşlar bir paket krem şantimizi boşaltıyoruz. Mikserle onu da çırpıyoruz. Bunu tamamı üzerine döküyoruz. Spatula yardımıyla üzerine harcımı tamamen sürdüm. Şimdi birkaç saatliğine soğuması için, dinlenmesi için buzdolabına kaldırabilirsiniz arkadaşlar bunu. Birkaç saat sonra dilimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, pastamız da dinlendi. Şimdi keseceğim. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben Bu şekilde bulut pastamız çok güzel oldu arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Biraz da damla çikolata bıraktım arkadaşlar üzerlerine. Şöyle tabağıma da bıraktım. Bugünlük de bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Videomu izleyip beğenirseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.